Arkadaşlar, bir endişemi sizle paylaşmak istiyorum. O da şu. Şimdi ben resim çekmek isteyen hemen herkese kabul ediyorum e, tabii ki. Orada ama korktuğum bir şey var. Birçok lokantacı da tabii ki benimle resim çektirmek istiyor. Kullanıyorlar da. Bazen hiç gitmediğim lokanta bile olabiliyor. Bazen çok ısrar ediyorlar, şurada durur musun tabelada diye. Bazen bir şekilde punduna getirip çekiyorlar. Bazen hakikaten gitmiş oluyorum oraya. Ben gönüllü olarak kabul ediyorum. Beğeniyorum orayı. Bazen çok beğenmesem de hayır diyemiyorum. Gerçekten utanıyorum. Çünkü çok sıcak davranıyorlar. Fakat bu hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani orası hakkında ne düşündüğümü göstermiyor. O yüzden rica etmek isterim sizden. Yani bunları gördüğünüz zaman orayı tavsiye ettiğim anlamında yorumlamayın lütfen. Gitmiş de olabilirim, gitmemiş de olabilirim, beğenmiş de olabilirim, beğenmemiş de olabilirim. Her şey olabilir. Aynı şekilde bazen insan çekiniyor da çünkü gelen herkesi kabul ettiğim için Allah saklasın ya suçlu biri ise ya aranan biri ise kanun tarafından, Allah yani başım belaya girer mi? Ama öyle bir şey olmadı Allah'a şükür şu ana kadar. Ama insan aklından geçmiyor değil. Neyse, bunu belirtmek istedim sizlere. Ben gene devam edeceğim. Kimseyi kırmak istemiyorum gerçekten benimle fotoğraf çektirmek isteyen. Ve yüzde doksan dokuzunuz da bunu iyi niyetle, sevgiyle yapıyorsunuz. Takdir ediyorum. Ben de mutlu oluyorum. Yüzde bir farklı amaçlarla yapabilir ama onlara da diyecek bir şey yok yani. Her zaman iyinin yanında kötü oluyor yani. Gül bahçesinde diken oluyor.